Sayın Valim, çok kıymetli başkanım, saygıdeğer hanımefendi, Sayın Bakanım, başkanlarımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, değerli rektörüm, değerli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, Zonguldak ilimizin çok değerli protokolü, değerli Devrekli hemşehrilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, Mekekler Köy Yaşam Merkezi'nin açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün Zonguldak'ta bulunmaktan gerçekten büyük keyif aldım. İnşallah bu yaşantımın, ömrümün on altı yılını geçirdiğim bu güzel kente daha sık gelme imkanlarımız olur. Eğitimle ilgili, Millî Eğitim Bakanlığı ile ilgili çok güzel tesislerin kazandırılması bağlamında, eksikliklerin giderilmesi bağlamında, yeni açılımlar yap- yapılması bağlamında inşallah Zonguldak Türkiye'ye örneklik teşkil eden bir il olur. Biz bakanlık olarak bu bağlamda her türlü destek vermeye hazırız. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da inşallah destek vereceğiz. Törenin başlangıcındaki Devrek Halk Eğitim Merkezi kursiyerlerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir performansla bizlere bir başlangıç açılış törenini renklendirdiler. Biz Millî Eğitim Bakanlığı olarak sadece eğitim çağ nüfusuna eğitim vermekle mükellef değiliz. Aynı zamanda Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü isminde bir genel müdürlüğümüz var. Burada tüm vatandaşlarımıza, yetişkin vatandaşlarımıza kişisel gelişimlerini desteklemek, istedikleri her alanda bir sertifikasyon eğitimi vermek için büyük çaba sarf ediyoruz. iki bin yirmi yirmi bir yıllarında yaklaşık her yıl üç dört milyon vatandaşa erişmiş ol-, erişmiş olduğumuz ve kurslarla hizmet vermiş olduğumuz bu performansı iki bin yirmi iki yılında her ay bir milyon vatandaşımıza erişmek üzere yeniden planladık, yeniden güncelledik. İstedik ki her ay bir milyon vatandaşımıza Türkiye'nin tüm noktalarında, seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki ilçesinde vatandaşımızın yanında olalım. İstemiş olduğu üç binin üzerindeki kurstan hangisini istiyorsa o eğitimi kendisine sunalım. Ve koymuş olduğumuz hedefi de çok hızlı bir şekilde aştık. sekiz ay sonrasında sekiz nokta üç milyon vatandaşımıza ulaşmış bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ve bu vatandaşlarımızın yüzde yetmişi kadınlarımız. Biraz önce Sayın Vekilimizle otururken Sayın Vekilimiz dedi ki keşke kadınlarımıza sürekli destek verirsek ve önlerini açsak. Aslında halk eğitim kursları Halk eğitim merkezleri yaklaşık dokuz yüz doksan sekiz tane olan, bine yakın olan halk eğitim merkezi tam da Sayın Milletvekilimizin demiş olduğu kadınlarımızın iş gücü piyasasında çok daha dirayetli ve güçlü olmaları için ve vatandaşımızın hayat boyu öğrenenler olarak sürekli yanlarında olmak için büyük katkı veriyorlar. İnşallah bu katkıları da sürekli artırarak tüm nüfusumuzun, sadece eğitim çağı nüfusu değil, tüm nüfusumuzun sürekli eğitimle buluştuğu bir ara yüzeyi oluşturabilme imkanımız olacak. Uzun zamandan sonra Zonguldak'a gelince böyle dar kapsamlı, kısa süreli programlar yapabilme imkanı gerçekten yok. Bir sürü tanıdık, arkadaşlarımızla görüşmek, hasbihal edebilme imkanı bulduk ve bu vesileyle yine uzun yıllar Zonguldak'ta öğretmenlik yapmış, okul yöneticiliği yapmış ve geçen hafta kaybetmiş olduğumuz Ali Demircan amcamız da ailesine bir taziyede bulunmak için bulunduk. Bu vesileyle tüm ülkemizde, ülkemizin gençlerinin yetiştirilmesine büyük emek veren ve hayatını kaybetmiş olan tüm öğretmenlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Görevleri başında şehit olmuş olan tüm öğretmenlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah bu bir nokta iki milyon öğretmenlerimizle, geçmiş emekli olan öğretmenlerimizin aktarmış olduğu deneyimlerle çok daha güçlü bir Türkiye'nin inşasında Millî Eğitim Bakanlığı olarak seferber olacağız. Sayın Valim, kıymetli misafirler, Millî Eğitim Bakanlığı olarak son bir yılda okul öncesinden mesleki eğitime, öğretmenlerin mesleki gelişiminden okulların imkan farklılıklarını azaltmaya ve özellikle eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmeye matuf çok sayıda projeyi gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Ama bunların içerisinde köy yaşam merkezleri apayrı bir yerde duruyor. Biraz önce Sayın Valim de bahsetti. Özellikle son otuz kırk yıl içerisinde köylerden ilçelere, ilçelerden şehirlere, şehirlerden metropollere göç, Covid on dokuz salgınından sonra tersine dönmeye başladı. Ve kritik bir sektör de ortaya çıktı. Artık gıda ve tarım, hayvancılık, enerji kadar kritik bir sektör olmaya başladı. Özellikle gıda tedarik zincirlerinde son yıllarda yaşanan zorluklardan dolayı. Onun için istedik ki bu iki trendi birleştiren ve uzun yıllardan beri öğrenci olmadığı için kapalı kalan köy okullarımızı yeni bir konsepte köy yaşam merkezi olarak insanlarımızın hizmetine sunalım. Burada üç tane yaklaşım Geliştirmeye çalıştık. Birincisi, öğrenci sayısına bakmaksızın mevcut köy okullarının eğitim öğretime katılabilmesiyle ilgili mevzuatla ilgili, yönetmelikle ilgili her türlü engeli kaldırdık. Artık öğrenci sayısına bakılmaksızın tüm köylerde ilkokul hizmeti Millî Eğitim Bakanlığı olarak verebileceğiz. İkinci açılımımız köy anaokulları ile ilgili oldu. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim de bahsetti biraz önce. Köydeki anaokulların açılması için on öğrenci sayısı kriteri vardı. Bunu beşe düşürdük. Sadece bu değişiklik bile bin sekiz yüz tane köyümüzde yirmi bin tane yavrumuzun okul öncesi eğitime erişimini sağladı. Sonra üçüncü bir hamle daha yapalım istedik. Sadece bu köy yaşam merkezleri köy okulu, ilkokulu veya anaokulu olarak hizmet etmesin, aynı zamanda biraz önce bahsetmiş olduğum yetişkinler için de halk eğitim merkezi olarak hizmet versin istedik. Yani tüm köylerde yaşayan yetişkin insanlarımızın, annelerin, babaların, amcaların, kardeşlerin, ablaların istediği kursu aldığı ama özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgili kurs alabilme imkanını sağlayan bir mekanizma kuralım istedik. Ve hedef olarak da Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı. on iki Eylül yani dün itibariyle eğitim öğretim başladığı zaman bin beş yüz tane köy yaşam merkezini, köy okulunu aktif hale geçirmek hedefimiz. Bugün tüm Türkiye'de açılan köy okullarının bin altı yüzüncüsünü aşmış bulunuyoruz. Bugünkü törenimizle. Yani dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın koymuş olduğu hedefi yüz ilave köy okuluyla da aşmış bulunuyoruz. Hedefimiz yılın sonuna kadar tüm köy okullarını hızlı bir şekilde elden geçirerek köylerdeki, büyük şehirlerde, mahallelerdeki, çünkü köyler mahalle statüsüne kavuştu oralarda, tüm okullarımızı aktif hale getirerek gençlerimizin, yavrularımızın ve özellikle yetişkinlerimizin hizmetine sunalım. Bu gerçekten o kadar orijinal bir proje ki ilk kez bir lokasyonda, bir bölgede yetişkinle onun kendi çocuğu, torunu aynı eğitim çatısı altında bir araya gelmiş olacak. Ve özellikle Hayat boyu öğrenme kapsamında insanımızın niteliğini, eğitimle niteliğini artırma ile ilgili müthiş bir kapasiteye kavuşmuş olacağız. Yani bu Mekekler Köyü'ndeki vatandaşlarımız artık halk eğitim kurslarından yararlanmak için Devrek ilçesine, merkeze gitmek zorunda kalmayacaklar. Veya Zonguldak'a gitmek zorunda kalmayacaklar. İstedikleri her kursu burada vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Ve böylece yılın sonuna kadar on iki milyon vatandaşımızla buluşabilme hedefini de ben inanıyorum ki on beş yirmi milyona çıkartmış olacağız. Gerçekten her vatandaşımıza bu imkanı sunabilmiş olacağız. Bunun bir sonraki aşamasında Tarım ve Ormancılık Bakanlığımızla birlikte özellikle köylerdeki kadın kooperatiflerini halk eğitim merkezleriyle entegre etmeye çalışacağız. Yani kadınlarımızın üretim yaptığı süreçlerin hepsini köy yaşam merkezlerine dahil ederek ürettikleri ürünleri satıp gelir elde etmesinin de önünü açmış olacağız. Ve inanıyorum ki sonrasında çok daha yeni açılımlarla köy yaşam merkezleri bulundukları havzalarda, bulundukları bölgelerde sürekli yanan bir meşale olarak çevresini aydınlatmaya devam edecek. Ben Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Değerli ekibine çok teşekkür ederim. Bu köy yaşam merkezlerine hızlı bir şekilde hayat verdikleri için. İl Milli Eğitim Müdürümüze ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Sayın milletvekillerimize, Zonguldak'ın eğitimi ile ilgili her türlü sorunu hızlı bir şekilde bize iletip çok daha eğitimi iyi noktaya getirmeye verdikleri katkılar için. Kıymetli başkanımıza her zaman müteşekkiriz. Saygıdeğer hanımefendiye. Gerçekten Zonguldak'ın güçlü olması için sadece eğitim alanında değil, tüm alanlarında sorunlarını çözebilmesi için ağabeylik görevini geçmişte yaptığı gibi hala yapmaya devam ediyor. Kendilerine minnettarız. Yine Mekekler Köy Yaşam Merkezi'ne emek veren tüm halk eğitim kursiyerlerine, usta öğreticilerimize çok teşekkür ediyorum. Bu arada usta öğreticilerimizle ilgili çok iyi bir iyileşmeyi hayata geçirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız iki kabine öncesinde açıklamıştı. Burada tekrar etmekte fayda var. Usta öğreticilerimiz yaklaşık dört bin beş yüz T L civarında bir ücret alıyorlardı. yüzde yetmiş dörtlük iyileşmeyle usta öğreticilerimizin ücretleri de yedi bin beş yüz T L'ye çıkartılmış oldu. İnşallah yeni iyileştirmelerle usta öğreticilerimizi de sürekli destekleyerek halk eğitim merkezlerinin kapasitesinin artmasında çok daha önemli bir potansiyele sahip olmuş olacağız. Ben Mekekler Köy Yaşam Merkezlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çocuklarımıza, yetişkinlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Köyümüze hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim bakanım. Hayırlı olsun.